Açlıktan ölüyorum. Burada neler var? Aa, bu güzel görünüyor. Çok mu sıradan? Buna ne dersin? Anladım. Her şey yolunda mı? Menüde olmayan bazı şeyler de var. Oo, teşekkürler. 100 kat yiyecek meydan okuması mı? Vay canına, bu şeyin büyüleyici bir etkisi var. Meydan okumaya hazırız sanırım. İlk ben. Patates kızartması mı? Oh, çok taze görünüyorlar. Bütün kutuyu mideme indiriyorum şimdi. Müthiş kokuyorlar. İlki her zaman en iyisidir. İkinci de güzeldir. Acaba bende ne var? Aa, bunun altında canlı bir şey var. Evet, neler oluyor? Ah, giderek büyüyor. <gasps> 100 tane patates kızartması mı? Altın gibi çarpıcı görünüyor. Ziyafete hazırım. Ne? Birazdan görüşürüz. Aa, burada hava soğuk. Vay canına, bu şey bayağı yüksekmiş. Ha, sonunda en tepesine ulaştım sanırım. Artık yumulmanın zamanı geldi. Uf, bu biraz zor olacak gibi. Çok lezzetli. Aptal bir uçan top. Benim gökyüzümde sana yer yok. Ha, ne oldu? Amanın. Aa, bir şeyin yok değil mi kanka? Aa. Bunun için içimde güzel hisler var. Tek parça mı? <laughs> Bu birkaç ısırıkta biter. Bu da bende çok daha fazla olacağı anlamına geliyor. Sen bana aldırma. Şu anda sucuk denizinde yüzüyorum. Chloe. Ne var? Hey, benim pizza yığınım nerede? Ah, tamam. Merhaba sucuklar. Hayatında hiç böyle bir şey gördün mü? Gel bana bakalım. Bu taraftan mı ısırsam? Ah, bunca şeyin ağzıma sığacağını sanmıyorum. Şunu izle. Ay yok artık. Ah, çok etkileyici değil mi? Bunu yiyecek misin? Hey! Sana kalan dona kalır. Uf ya. İlk ben. Ah, çok muhteşem değil mi? Bunları nasıl yiyeceğimi izle. Tabağı görüyor musun? Tada! Şekerlerin hepsi yenmeye hazır. Ah ne güzel. Maviyle başlıyorum. Sende ne var?
Ah, şeker yığını gelmiş bana da. Vay canına, bu inanılmaz. Ve bunların hepsi benim. Ah, kan şekerim fırlayacak. Aa, şekerler nerede? Bunlar ne işe yarar ki? Ah, kızdığın zaman çok sevimli oluyorsun. Resmen kafayı yiyeceğim. Hadi ama. Ah, hepsi bu muymuş? <laughs> Bu çok komik. Sen şimdi şuna bak. Vay canına, bunu nasıl yaptın? Bunun bana geleceğini ummuştum. Sıra sıra nefis şekerler. Ben her zaman mor olanında başlarım. Ben de bu numarayı denemek istiyorum. Ah, bu düşündüğümden zormuş. Sen aç David. Naneli şeker mi? Oh, birkaç tanesi çok iyi gelecek. Naneli güzelliklere hiçbir zaman hayır diyemem. Oh, hepsini yiyebilirim. Haha, ufak bir öpücüğü hak ettim. Pardon? Ah canına, daha önce hiç bu kadar çok naneli draje görmemiştim. Dudakların ne soğukmuş. Naneli draje çekilişini kazanmışsın. Çok harika. Ah, nefesim sonsuza kadar iyi olacak. Ah, ağırmış. Hadi kaldır. Biraz kas gücü gerekiyor. Beni izle. Hadi ama kalk yukarı. Kas demek ha? Oh, bu şey ne ağırmış. Ama sorun değil. Ben ona uyarım o zaman. Çok iyi görünüyor. Çok ferahlatıcı. Öyle değil mi? Ama işim daha bitmedi. Hey, bu kahvaltılık gevrek değil Chloe. Ah, hayır değil ama olmalı. Ah, biraz abarttım sanırım. Ah, sanki ağzım burnum yanıyor. David? Ah, buz gibi nefesim onu dondurmuş. Ah, neyse birazdan erir. Hadi açalım. Bu benim pek aklım almadı. Ah, benimkini de. Acaba bunda kaç kalori vardır? Hayır, buna değmez. Ama hepsini yemesem de ufak bir parça ne kadar zararlı olabilir ki? Belki biraz daha ufak. İşte bu kadarının zararı gelmez değil mi?
Bayağı lezzetliymiş. Aa, şimdiden ağzım sulandı. İşte bu çok güzelmiş. Sıradaki gelsin. Oh David, şu ana kadar gayet iyi gidiyor. Ama sanırım ancak bu kadar yiyebilirim. Aslında... Hadi gelip kapın şunları arkadaşlar. Oh, vay canına. Hadi yumulun. Herkese yetecek kadar var. Hatta benim için bile. Ah, bu bayağı eğlenceliydi. Bir rounda daha hazır mısın? Kolaya asla hayır diyemem. Üstelik buz gibi. Sağlığına. Çok canlandırıcı. Güzel değil mi? Sıra bende. Ha, burada bir şey olması gerekmiyor mu? Neler oluyor? Ha? Teslimat bildirimi mi? Pekala, sadece şurayı imzalayın hanımefendi. Ne acaba? Teşekkürler. Açalım bakalım. Vay canına, bir sürü kola. Aa, çok iyi bir fikrim var. Bunları sıraya dizeceğim. Böyle üst üste koyacağım. Ve üstüne birkaç tane daha. İşte oldu. Bana ait bir kola kulesi. Ah, buna inanabiliyor musun? Aa, çok güzel gerçekten. Seninkilerden bir tane alabilir miyim? Olamaz. Aa, bu ne bencillik David. Tadı çok güzel. Sen de sevdiğin şeylerden bir sürü kat olmasını ister miydin? Bir tabak dolusu donatın sadece kendine ait olmasını kim istemez ki? Onlar da eğlensin diye bu videoyu arkadaşlarınla paylaşmayı unutma. Bunları izledin mi? Eğlenceden geri kalmamak için YouTube kanalımıza abone ol.